Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alperen Servet MEMİŞ. Bugün sizlerle arkadaşlar Renault Broadway RNI modunu inceleyeceğiz. Bir önceki videoda hatırladığınız gibi İlham abi ile özel nakliye işine girdiydik. Bu videoda da Renault Broadway RNI modunu inceleyeceğiz. Aracımızı inceleyelim bakalım. Araç arkadaşlar ben böyle istedim, böyle tasarladım. Jantları, bayağı jant seçeneği var. Şöyle plastik boyalı diye seçenekler var. Şimdi size modifiye ekranında da bir göstereyim. Bu arada arkadaşlar araç sadece mod bayisinden çıkıyor demeyeyim, Renault galerisinden çıkıyor. Ama ben mod bayisinden göstereceğim size. Sizde araç varsa onu da takas edebilirsiniz Renault galerisine gidip. Şimdi galeriler gelsin. Göstereceğim arkadaşlar. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Böyle Renault RN standart diye gösteriliyor. Evet, açılmasını bekliyoruz. Ben de birazcık geç açılıyor. Siz de hızlı açılır arkadaşlar. Evet, bekliyoruz. Evet, açıldı. Evet, aracımız geldi arkadaşlar. Araç böyle gri renkte geliyor. Şöyle farlarını açıp göstereyim. Böyle bütün animasyonları çalışıyor. Bir vites animasyonu hariç. Böyle kabini arkadaşlar böyle tek. Şaside basık, önü basıyor sadece. Arka kalkık kalıyor. Böyle standart böyle, basık böyle. Ben basık olanı tercih ettim arkadaşlar. Motor seçeneği 1.4 son 1 diye 1.4 son 2. Ben pek fark bulamadım çünkü araçta ses gelmiyor arkadaşlar. Evet, içi de böyle gördüğünüz gibi el freni animasyonu çalışıyor. Sinyalle far animasyonları çalışıyor. Bir de silgeç animasyonu çalışıyor arkadaşlar. Boyada arkadaşlar bütün şeyler çalışıyor. Bakın böyle siyah kırmızı da var. Bu aracın özel olarak gray diye bir renk koymuşlar. Özel metalik renk de var. Ama ben bunu tercih ettim çünkü böyle daha bir güzel durdu araç. Böyle arkadaşlar şu ön çıtayı boyalı plastik olarak değiştirebiliyorsunuz. Plastik daha güzel durdu. Ama öne tek koruma demirini ben boyalı yaptım. Böyle tekerler de arkadaşlar. Böyle Broadway tekerlere. Böyle teker 2 olan, teker 1 daha güzel ama teker 2 niyeyse daha hoşuma gitti. Böyle aynayı da değiştirebiliyorsunuz boyalı olarak.
Ondan sonra böyle içinde arkadaşlar bir şey yok ama içinde iyi detayları var. Güzel detayları. Ondan sonra böyle onaylaya basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan satın al diyorsunuz. Sonra istediğiniz galeriye gönderiyorsunuz ama istediğiniz garaja gönderiyorsunuz ama ben göndermeyeceğim çünkü araç bende var. Siz böyle istediğiniz yeri seçip yapabilirsiniz ya da takas edebilirsiniz aracın galerisine gidip. Böyle tamam diyeceksiniz ama ben demeyeceğim. Neyse arkadaşlar, şimdi videomuza geçelim. Evet, bir de aracı size böyle sıfır kamerasından da göstereyim arkadaşlar. Sıfır kamerasından da böyle duruyor. Yani çok güzel duruyor arkadaşlar. Bizim de eskiden Broadway'imiz vardı. Ama böyle değildi. Bizimki daha değişikti. Şöyle bir de çalıştıralım aracı. Başta da söylediğim gibi arkadaşlar araçta ses gelmiyor ama şimdi çalışıyor araç. Farları da göstereyim. Farları böyle. Bende gerçek ışıklar modu var. Onu size İlham abiyle iş yaptığımız videoda linklerini verdiydim. Siz de indirip siz de yapın. Böyle sis farlarını açıyor altta da. Böyle selektör çalışıyor. Sinyaller çalışıyor. Dörtler sağ sol. Hepsi çalışıyor arkadaşlar. Neyse şimdi farları kısa açalım. Evet. Arka stopları da göstereyim arkadaşlar size. Arka stoplar da böyle. Geri stopu çalışıyor. Böyle böyle arkadaşlar. Hiç uzatmadan arkadaşlar rotamızı belirleyelim. Şu an arkadaşlar ben Braslava'dayım. Şöyle Braslava'dan arkadaşlar böyle şöyle hiç keşfetmediğimiz yerlerden gidelim. Şöyle şu petrolde bırakalım. 280 kilometre bir yolumuz var arkadaşlar. Ama şöyle dur, tam petrol işaretli. Evet. Böyle arkadaşlar 274 kilometre bir yolumuz var.
İyi yolculuklar.
Araçta navigasyon yok. Bir de arkadaşlar aracın bir hatası var. Onu size şöyle ileride göstereyim. Böyle size söylediğim gibi hiç ses gelmiyor. Bir de arkadaşlar araçta geri vites taktığınız zaman şöyle yaptığınız zaman durun arkadaşlar. Olmuyormuş arkadaşlar. Tamam. Normal arkadaşlar istop edin. Aha böyle arkadaşlar. El freni çekik olmadığı halde araç böyle gitmiyor. El freni yaptığınız zaman gidiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Neyse
Sola dön. Hazır.
buradan sola dönüyoruz arkadaşlar. Bu araçta navigasyon olmaması kötü olmuş. Tabi Broadway'de olmaz arkadaşlar.
Sola dön.
Bu arada arkadaşlar 60 abone olduk. 60 abone olmuşuz arkadaşlar. Hepinize çok abone olanlar herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha büyük yerlere geleceğiz arkadaşlar.
Sola dön.
Bu arada arkadaşlar daha fazla İlham abiyle videomuzun gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bundan sonra hem bir gerçek hayat serisi gelecek, bir de mod serisi gelecek arkadaşlar. Böyle Broadway gibi modları inceleyeceğiz. Bu arada arkadaşlar araç 72 beygir ama araç çok hızlı. Renault delirdi. <laughs> Of.
Düz ilerleyin.
Ama arkadaşlar araç kayıyor biraz. Buradan düz gideceğiz. Bu videoda da arkadaşlar birkaç tane makas atmaya çalışırız ama bu araç dönecekmiş. İşte arkadaşlar siz hatalı sollamaya kalkmayın benim gibi. Evet, vurduk. Of. Tamam arkadaşlar, bundan sonra aracı daha düzgün süreceğim. Yani Broadway aldık arkadaşlar. Çarpmayalım biraz. Araç da biraz basık olduğu için arkadaşlar kasislerden yavaş geçmeye çalışacağım. Aracı da yavaş sürelim birazcık. Sabahın oyunda arkadaşlar sabahın 6'sı.
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dön.
Evet, buradan sağa dönüyoruz. Bu arada arkadaşlar aşağıdan linklere aracın açıklama arkadaşlar linkini koyacağım arabanın, siz de indirin.
Solda kalın ve sonra sola dön. Sola dön.
Böyle yavaşlayalım ve sola dönelim arkadaşlar. Olası bir kazadan kaçınalım. Gördünüz arkadaşlar, geri zekalının biri gelip böyle çarpar. Biz yeşil ışıkta geçtik.
Düz ilerleyin.
Şöyle kırmızıda durmayalım arkadaşlar ya. Bakın burada da ceza kesmedi arkadaşlar.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Buradan sağa dönelim ama ileride yakalanacağız gibi. Orada duralım arkadaşlar, belki ceza yazar.
Sağa dön.
Bir sonraki gelecek videoda arkadaşlar gerçek hayat serisi olacak. Haberiniz olsun. Çok mükemmel bir video olacak. Bu da çok mükemmel bir video olacak.
Evet, yeşil ışığımız yandı.
Sola dönmeye hazırlanın.
Ne kadar çok dönüş yaptık ya.
Sola dönün.
Keşke arkadaşlar şimdi yanımızda İlham abimiz olsaydı. Bize bir çay koyardı ya. Bir de sigara içerdi İlham abi geçer. Of, vurduk arkadaşlar ya. Olsun, şurada birazcık gaz hız yapalım. Aracı şöyle birazcık açalım. 120'ye geldik Broadway arkadaşlar, çıldırıyor. Hararet yapacak şimdi, patlayacak motor. Öyle. Evet, polis. Polis bize ceza yazmadı. Öyle önümüzde de iki tane Opel Astra hatchback var.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Döner kavşağımızdan da dönelim. Arkadaşlar araç basık olduğu için biraz çok sürtüyor.
Şimdi çıkışı kullanın.
Ama basık daha şekil duruyor arkadaşlar. Siz isterseniz standart olarak da kullanabilirsiniz ama basık daha güzel. Bana göre yani. Araçta arkadaşlar cam açma animasyonu yok. Camı ama açınca hafiften aracın sesi geliyor. Of, çarptık cam açarken. Korna da çalışmıyor arkadaşlar. Ama geri vites sesi olsun, diğerleri çalışıyor. Şöyle direksiyonu düzleyelim. Trafik birazcık yoğun arkadaşlar çünkü sabah. Yasak bitti tabii ki de arkadaşlar. Öbürkü videoda arkadaşlar Almanya'da bizim için yasak koymuşlardı sokağa çıkma yasağı. Bu videoda kaldırdılar. Çünkü yasak bitti. Ama burası arkadaşlar nere bilmiyorum. Almanya değildir. Çek herhalde arkadaşlar bura. Çek Cumhuriyeti. Öyle Focus'a bir tampon mu yapsak ya? Yok, şimdi çarparız ya. Ama arkadaşlar Focus'u geçtik. Bu arada arkadaşlar ana ayna, dikiz aynası tersten gösteriyor. Ama ileride tek şerite düşeceğiz. Şimdi şuradan geçelim. Dur dayı. Çarpacaktı bize tırcı dayı ya. Ama iyi kurtardık arkadaşlar aracı.
Öyle sessiz sessiz gidiyoruz arkadaşlar arabamızla. Oo, tam da tırcı dayıya vuracaktık. Broadway de hibrit gibi oldu arkadaşlar. Hiç sesi gelmiyor. Böyle Broadway mi olur yani? Keşke sesleri çalışsa diyecektik de vurduk aracı gene. Öyle tam da tırcı dayı şeye giriyormuş. Petrole. Nedense arkadaşlar ben böyle tek şeritli yolları çok seviyorum. Daha hoşuma gidiyor. Böyle birazcık hız yapalım. Broadway'in hız testini ölçelim burada. 135'e geldik. Dur bakalım gösterge gerçek mi? Oo, 152. Aynen gösterge gerçek gösteriyor arkadaşlar. Ben yanlış okumuşum. Animasyonlar da çalışıyor arkadaşlar. Silgeç animasyonu olsun. Sağ sol şey de çalışıyor. Far animasyonu. Göstergeler de çalışıyor. Broadway'de de arkadaşlar turbo var. Bakın. Turbo yazıyor ama çarpıyoruz ya. Dur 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 dur. Uf. Çok güzel bir duruş oldu arkadaşlar burada. Renault. Bakın arkadaşlar. İstop etti arkadaşlar geri viteste. Bazen böyle oluyor. Böyle bakın arkadaşlar istop ediyor. Acaba bu sorun neden oluyor? Neyse dayı eyvallah ama sana çarpmadık. Nasibimiz direğeymiş de iki direğe de çarptık. Bu ne ya? Yola oturtak arkadaşlar önce, tamam.
Yeni rota aranıyor.
Öyle arkadaşlar. Evet, Lexus da bizi geçti. Ama biz gene geçeriz. Oo arkadaşlar. Aa, arkadaşlar. Yandaki direğe aracın camına oturtturduk. Aa, ETS tarihinde bir ilk. Aa, gördünüz mü arkadaşlar? Hala şaşkınım lan. <laughs> Ne yaptık biz? Olsun bu döner arkadaş. Ama araç biraz kalkışları çok hızlı. O yüzden toparlamak biraz zor.
Size yeni bir rota bulalım.
Bul bul. Şöyle gidelim arkadaşlar. Hiç sorun yok. Araç çalışıyor mu? Evet. Tam da polis geldi ya.
Yani arkadaşlar şu Çekleri diyorum, şu Çek Cumhuriyeti'ndeki başkanı diyorum, şu yolları düzelt düzelt, bir düzeltmiyor ya. Bizi bir dinleyen yok ki, sakalımız olmuyor ki bir lafımız dinlensin. Yanlış söylediğim düzeltin arkadaşlar. Ama şöyle şuradan yavaş yavaş geç. Oh bak arkadaşlar çarptık. Tam yavaş yavaş geçecektik. Aha tam da tren geliyor. Lan çalışsana. Böyle aracın azizliğine uğradık. Ya nereden geliyor tren? Daha gelmiyor. İyi geçtik arkadaşlar. Trene iyi kalmadık. Yoksa tren bizi yutardı. Yani arkadaşlar. Bir yolu düzeltemediler arkadaşlar ya. Hep diyorum diyorum diyorum. Bir yolu düzeltmiyorlar. Adamlar paraya mı kıyamıyor yoksa başka şey mi anlamadım gitti. Almanlara dedik hemen düzelttiler adamlar. Adamlar yani laftan anlıyorlar. Ama bu Çekler nedir ya? Bir yol düzeltmiyorlar. Yolları da zaten kötü. Şehirleri de kötü. Yani bir düzeltmiyorlar arkadaşlar ya. Bir söz vardır ya arkadaşlar. Sakalımız olmasın, sakalımız var ki, sakalımız yok ki sözümüz dinlensin diye. Tam da sözün yeri Çeklere arkadaşlar ya. Bakın çarptık ya. Kafamız bozuldu arkadaşlar ya. Bir İlhami abi olsaydı ya şurada. İlhami abi özledim arkadaşlar ya. Keşke şu arabada da koltuğa bir şey koyabilseydik ya. İlhami abi gibi. İlhami abi ne güzel keyifliydi ya. Yanında da arkadaşlar inekler var. Burası bayağı köy. Çiftlik. Balyalar yapmışlar adamlar. Kış önüne hazırlık. İneklere falan. Neyse arkadaşlar biz hız testimizi devam edelim. Düz ilerleyeceğiz. Tamam burası düzlüktür. Ama çarpıyoruz ya, unuttuk arkadaşlar aracın basık olduğunu. Bari ileride sürttürmeyelim. Dedik ve sürttürdük arkadaşlar. Ama şuradan sürttürmeyeceğim. Ah, bakın arkadaşlar burada sürtmedi. Önce yani kırdık aracı ya. Bir arkadaşlar Rıfkı Usta'ya götürelim şu aracı ya. Yaptıralım gelelim Rıfkı Usta'dan. Bizim Rıfkı Usta var arkadaşlar bu sanayide. Aracı bana yapıyor. Ama çakma takıyor ya. Aracım arkadaşlar benim 2004-2003 model. Adam takıyor bana 98 model bir parça. Yani ona da pek güvenmiyorum da çok ucuza yapıyor ya.
Hani başka usta varsa arkadaşlar söyleyin de ona yaptıralım. Bir ara bizim bir Muhsin abi vardı. O da beni iyice kazıklıyordu. Hem o da böyle Çin malı bir şeyler takıyordu. Sonra geliyordu bana 2000 lira alıyordu. 3000 lira alıyordu. Yani hep bizi kazıkladılar arkadaşlar ya. Ama şimdi ben onları kazıklayacağım. Şöyle arkadaşlar tırı da geride bıraktık da bu yollar çok güzelmiş arkadaşlar. Tam düzlük yol benim istediğim gibi. Böyle arkadaşlar araç 140-150'ye geldik. En fazla kaça gelebileceğiz bu videoda? 160'a geldik neredeyse. Hafiften bir 160'a geldik, gelir gibi olduk. Sonra geri düşürdük arkadaşlar. Çünkü önümüzde keskin bir viraj vardı.
Yolculuğumuz sona erdi.
Burada yolculuğumuz sona erdi diyor arkadaşlar. Şöyle burada da boş yer yok arkadaşlar. Biraz daha ileride bırakalım. Şöyle daha güzel manzarası olan bir yere gidelim arkadaşlar. Oranın manzarası da yok. Bak şu ilerisi güzel gibi. Şuraya çıksak güzel olur. Ah. Tamam arkadaşlar. Manzarayı da bulduk. Evet. Ne ara çarptık lan? O bayağı geçmiş arkadaşlar orayı. Tamam arkadaşlar. Şöyle gidelim oraya. Tamam arkadaşlar. Manzara 10 numara. Şöyle aracı da şöyle çekelim de. Yoldakiler çarpmasın ya da rahatsız olmasın. Evet. Güzelce geldik. Şu ileride ne yapıyorlar ya? Merak ettim arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz dayı? Fotoğraf mı çekiyorsunuz? Vay. Öyle beni de çek. Ha, çektin mi? Bakayım. Güzel çekememişsin. Bizim Emrah Usta. Emrah Usta ne yapıyorsun ya? Oo, sen çiftçi ödülü mü aldın? Vallahi başarıların daha devamını dilerim Emrah Usta ya. Allah artık bizi de unutursun. Aynen ya Emrah Usta. Hadi sana kolay gelsin. Bak ben de yeni Broadway aldım, gördün mü? Şu ileride gri. Aynen Emrah Usta. Çalıştık, çabaladık. Aldık sonunda. Bunun özellik vardı. İzledin mi o videoyu? Ha, izlersin bak. İzlemem yok. İzlemezsen darılırım. Hadi Emrah Usta sana iyi günler. Sen de iyi günler lan. Çiğ suratlı.
Neyse arkadaşlar. Bugünlük videodan arkadaşlar bu kadardı. Size arkadaşlar bugün Renault Broadway RNA modunu tanıttım. Mod gerçekten çok kaliteli ve güzel bir moddu. Açıklamaya linkini koyacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize arkadaşlar izlediyseniz like atmayı unutmayın. İzlemediyseniz de arkadaşlar canınız sağ olsun. Hepinize iyi günler.